Ben melengiç toplamaya geldim. Biz buna çırtlık deriz. Hem sakız ağacında bu böyle mavi mavi kırmızısıyla beraber böyle masmavi ne güzel. Bak topladım böyle, bakar mısınız? Burada geziyoruz melengici çırtlığı nerede bulursak durup topluyoruz. Böyle toplayalım güzel mavi mavi kırmızılı. Melengici çırtlığı topladım geldim dağdan, böyle bak mavisiyle kırmızısı karıştı bunun. Şimdi bunu ayıracağım ben ikisini birbirinden. Böyle kırmızısını süzgeçle aldım. Yüzüne çıkıyor. Kırmızısı bak böyle üstüne çıktı. Mavisi altta kaldı böyle. Şimdi onun kırmızısını aldım. Maviyi de böyle size göstereyim. Şimdi onu da götürüp dama sereceğim, kurutacağım. Bak mavisi de bu. Çok güzel oldu. İkisi birbirinden ayrıldı. Olmuşla olmamışı. Bunu götüreyim dama dökeyim. Çırtlığımızı, melengicimizi yıkadım. Geldim şöyle dama dökeyim. Kurusun. Yemeğe hazır olsun. Kavurkasını, kahvesini yapacağız inşallah beraber. Böyle kurutalım. Melengicimizi dama serdik, kuruttuk. Kurumuş mu? Çok güzel kurumuş, çok güzel olmuş. Eve götürelim artık bunu. Kahve yapalım, kavurka yapalım. Mavi mavi ne güzel oldu hele. Bayağı 1-2 kilo yapmışız. Çok güzel oldu, masmavi güzel bir şey oldu. Taze taze, tadı da çok farklı.